Olumlu düşünce meditasyonuna geçmeden önce düşüncenin yapısı ve titreşim alanımızın nasıl oluştuğuna kulak vermenizi istiyorum. Beynimiz nöron dediğimiz trilyonlarca minik sinir hücrelerinden oluşuyor. Bu hücreler diğerlerine minik dalgalarla bağlanıp bir ağ oluşturuyor. Bizim düşünce dediğimiz aslında iki nöron arasındaki bir enerji akımı. Yani her bir düşünceyle iki nöronu birbirine bağlıyoruz. Düşündüğümüz an enerji ince bir dalla diğer nörona doğru yürür, bağlanır ve buna sinaps denir. Bağlandığı yer bir düşünce ya da anıya yuvadır. Tüm fikirlerimiz, düşüncelerimiz bu nöron ağlarda inşa olup diğerine bağlanır ve hepsinin diğeriyle olası ilişkisi vardır. Örnek olarak aşk kavramı ve duygusu beynimizde kocaman bir nöron ağı içindedir. Ama biz aşkı pek çok fikre bağlarız. Bazılarımız için aşk hayal kırıklığı ile bağlantılıdır. Aşkı her düşündüklerinde acı, üzüntü, hatta öfke hissederler. Çünkü aşka dair tek düşünce o bölgedeki ilgili tüm nöronları ateşlemiş, hepsi büyük bir hızla birbirinden diğerlerine sinapslar aracılığıyla enerji geçişleri oluşturmuş ve tüm düşünceler zihnimize akın etmiştir. Çünkü aynı sinir ağları birlikte ateşlenirler. Beynimiz gördüğümüz şeyle hatırladığımız şey arasındaki farkı asla bilmez. Aşka dair geriye dönük bir anımızı da anlatsanız o anda o bölgedeki kurduğunuz ağ tümden ateşlenir ve harekete geçer. Aynı şeyi uzun süre düşündüğümüzde iki nöronu sıkça birbirine bağlarız. Bu zamanla adeta kemikleşir ve otomatik olarak hareket eder. İşte artık değiştiremediğimiz için kemikleşen bu düşüncelere biz inanç diyoruz. Eğer ben aşk söz konusu olduğunda hep şanssız olduğumu, karşıma yanlış insanlar çıktığını ve aslında bunları hiç hak etmediğimi düşünüyorsam, farkında olmadan bu bölgedeki nöronları tamamen birbirine bağlayıp orada sürekli kendini aynı şekilde ateşleyen bir ağ yaratmış olurum. Sürekli kendine acıyan insanların kendine ne yaptığı açıkça görülüyor burada, değil mi? Bu durumu o kadar çok düşünmüşlerdir ki zihinlerinde bu düşünceler artık otomatik olarak ateşleniyordur. İnsanın farkında olmadan kendi düşünceleriyle yarattığı bir tuzaktır bu ve maalesef birçok insanı pençesi altına almıştır. Sadece aşk değil, sağlık, para, yaşam, tüm konularda olan şey budur. Ağ benimle uzun süredir ilişkidedir ve buna da kimlik deriz.
Ama şunu da biliyoruz ki ateşlenmeyen nöronlar bu ağdan koparlar ve düşünce akışı kesilince o bölgedeki nöronlar yine uzun ilişkilerinden koparlar. İşte zihinsel prova ile hep aynı tarz olan olumsuz düşüncelerimizi devreden çıkarırsak beynimizde yeni nöronlar arasındaki minik yeni dallar oluşturabiliriz. Bu fikri kabul edersek bu yeni ağı her gün daha fazla kesinlik ve kabulle güçlendiririz. Bir zaman sonra artık ateşlenmeyen nöronlar devre dışı kalırlar. Beynimizin ilgili bölümü gittikçe küçülür. Beynimizde artık yepyeni yollar inşa etmiş oluruz. Başka bir deyişle bahçede artık bize hizmet etmeyen zararlı otları ayıklamış, yerine daha mutlu olacağımız yeni tohumlar ekmişizdir. Zihnimizden geçen düşünce ve eylemler geçmişte yaşadığımız olaylar ve deneyimler tarafından belirlenir. Yaşadığımız her olay, deneyim ya da öğrendiğimiz bilgi beynimizdeki nöronlar arasındaki sinapsları yani yolları oluşturuyorlar. Sonrasında bu yollardan düşüncelerimiz yani elektronik sinyaller rahatlıkla geçerek bizim bazı kararları almamıza ya da almamamıza yardımcı oluyorlar. Öğrendiğimiz bilgilerin yerleşmesi de biraz zaman alıyor. İlk 8 saat içinde beynimizin içinde küçük dallar oluşuyor. Bunu takip eden saatlerde yapılanmasına yani kalıcı olup olmayacağına beynimiz karar veriyor. Eğer kalıcı olmasını istiyorsak bu bilgileri sık sık okumalı ve tekrar etmeliyiz. İşte bu nedenle kendimize yeni inanç cümleleri ve olumlamalar oluşturabiliriz. Hepsinin tek amacı titreşim alanımızı yeniden programlamaktır. İsteklerimizin ve dileklerimizin gerçekleşmesi için gereken titreşim alanlarını hızla oluşturmamızı sağlayacaktır. Onlar bilinçaltımıza yolladığımız emirlerdir. Kullandığımız inanç cümlesi ya da olumlamalar bizde bir karşı direnç oluşturmadan sıcak ve rahatlatan bir enerji vermesi önemlidir. Bu sebeple sıklıkla tekrar etmemiz gerekir. İşte bu nedenle kendi olumlama cümlelerimizi kurmamız zihnimizin ve kalbimizin bunu daha çabuk kabul edeceğini gösterir. Hatta bazen bir inanç cümlesini yeterince inanarak ve yürekten isteyerek bir defada söylememiz bile yeterli olabilir. Dinleyeceğimiz duru, ahenkli bir müzik de otomatik olarak titreşimimizi yükseltir. Sevdiğimiz insanların sesini duymak, fotoğraflarına bakmak, hatta sadece düşünmek bile o anda titreşimimizin yükselmesine neden olur. Tatile gittiğimizde titreşim alanımız Tatilde olan insanların yaydığı neşe, huzur, mutluluk, bunların hepsi güçlenir ve bu güçle geleceğimizle ilgili yeni ve pozitif kararlar aldığımızda olumlu etkiler yaratır. Evimize döndüğümüzde eski titreşim alanımıza döndüğümüz için kendimizi daha zayıf hissediyor olabiliriz ve bu kararları hayata geçirmekte zorlanabiliriz. Kendimizi sevmek, takdir etmek, titreşimimizi en hızlı yükselten yollardan bir tanesidir. Fakat maalesef bu en zorlandığımız konulardır. Çoğumuz için başkalarını övmek ve takdir etmek kolayken, iş kendimize geldiğinde hiç de bonkör davranmayız. Kendimize öz eleştiri yapmaya o kadar programlanmışızdır ki, bir başkası bize yaptığında buna inanmakta güçlük çekeriz ve hatta bazen onları bunun tersi olduğuna inandırmaya çalışırız. Çünkü çocukluğumuzdan bu yana başarılarımızla övünmememiz, kibirli ve kendini beğenmiş olmamamız konusunda hep eğitildik. Kendimizi takdir etmediğimiz gibi edenleri de reddetmek çevremizde oldukça düşük bir titreşim alanı yaratır. Bu davranışı hemen terk etmeli ve bugüne kadar olan tüm başarılarımıza odaklanmalıyız. Unutmayalım ki biz kendimizi takdir etmezsek kimse etmez. Biz kendimize saygı göstermezsek kimse göstermez. Aynı şekilde başkalarını takdir etmek de titreşim alanımızı yükseltir. Şimdi olumlu düşünce meditasyonuna geçelim. Şimdi bütün bu dinlediklerini özümseyerek, iç süzgecinden geçirerek kalbinde mini bir yer ayarlayıp bütün bu bilgilere rahat bir pozisyonda otur ya da uzan. Gözlerini nazikçe kapat. Şimdi bedenini fark etmeni isteyeceğim. Ayak parmaklarından başının en tepesine kadar yavaşça bedenine odaklan. Nefesinle buluş. Burnundan derin bir nefes al ve ağzından yavaşça bırak. Bir kez daha deneyelim. Burundan derin bir nefes ve ağızdan yavaş yavaş bırakalım. Bunu kendi ritminde 3 kere daha tekrarla. Şimdi bu anın içinde sadece sen varsın. Sadece sen ve nefesin.
Her nefes alışında içine huzuru çektiğini hayal et. Nefes al ve huzuru içine çek. Ve her nefes verişinde bedeninden ve zihninden tüm gerginlikleri salıveriyorsun. Şimdi hadi deneyelim. Nefes al, huzuru içine çek ve ağzından yavaşça nefesi verirken bedenindeki ve zihnindeki tüm gerginlikleri sal. Nefes al, huzur dol. Nefes ver, serbest bırak. Nefes al, huzurla dol. Nefes ver ve serbest bırak. Her nefes seni daha sakin, daha huzurlu bir hale getiriyor. Hadi şimdi kendi ritminde dene. Nefes al, huzurla dol. Nefes ver, serbestçe bırak. Bunu 3 kere daha deneyimleyebilirsin. Şimdi zihnine bir ışık gibi doğan şu düşünceleri getir. Ben değerliyim. İçinden tekrarla. Ben değerliyim. Ben yeterliyim. Bugünüm dünden daha aydınlık. Hayat bana güzellikler sunuyor. Hadi bir daha. İçinden benden sonra tekrarla. Ben değerliyim. Ben yeterliyim. Bugünüm dünden daha aydınlık. Hayat bana güzellikler sunuyor. Her olumlu cümleyle birlikte bedenin biraz daha gevşiyor, zihnin biraz daha hafifliyor. Şimdi bütün odağını kalbinin bulunduğu yere odakla, getir ve kalbinin sıcaklığını hisset. İstersen ellerini kalbin üzerine koyabilirsin. O sıcaklığı daha yoğun hissediyor olursun. Orada büyüyen bir sevgi olduğunu hayal et. O sevgi önce seni sarıyor, sonra çevrene yayılıyor. Şöyle söyleyebilirsin. Sevgiyi hak ediyorum. İçimde huzur var. Hayatımda güzel şeyler olmasına izin veriyorum. İyilik, bolluk ve neşe bana akıyor. Hadi şimdi tekrar edelim. Benden sonra içinden tekrarla. Sevgiyi hak ediyorum. İçimde huzur var. Hayatımda güzel şeyler olmasına izin veriyorum. İyilik, bolluk ve neşe bana akıyor.
Her cümleyle birlikte o sevgi büyüyor. Kalbinin içi umutla doluyor. Şimdi zihninde bugün için seçtiğin bir olumlu düşünceyi belirle. Belki şu olabilir: bugün kendim için güzel bir şey yapacağım. Ya da kendi içinden gelen başka bir cümle, hiç fark etmez. O olumlu düşünceyi kalbine yerleştir ve şunu bil ki ne zaman ihtiyaç duyarsan bu ana, o cümleye geri dönebilirsin. Bu huzura, bu olumlu enerjiye her zaman ulaşabilirsin. Şimdi bedenini tekrar hisset. Yavaşça parmaklarını oynat ve ne zaman hazırsan gözlerini nazikçe aç. Hazırsın. Günün geri kalanına umut ve iyilikle devam edebilirsin. İstersen bu meditasyonu ne zaman ihtiyaç duyarsan tekrarlayabilirsin. Sevgiyle kal.